Esasında biraz evet buyurun.
Bunlar seçilmişlerdir. Onun için bizim başımıza bela olmadan bunları öldürelim.
Evet.
Hatırlarsanız yakın zamanda eski İsrail bakanlarından bir tanesi de kardeşim zaten büyüyünce bunların hepsi terörist olacak.
Hı hı.
Başımıza bela olacaklar. Şimdiden öldürelim diye demeç verdiydi, hatırladık.
Ya dedi evet. Evet yani.
O yüzden bizim elimizi çabuk tutmamıza ihtiyaç var.
Hı. Tamam da bu sonuçta nereye yönelecek sizce?
Şu yani o kapışmaya, nihai bir kapışma olacak.
Öyle mi? Hı hı.
Evet, o yani Tevrat'taki bunların beklentisini boşa çıkarmamak lazım. Yani bir şekilde o kapışma olacak yani.
Süleyman Hocam siz tamam mı? Hı.
Yani Fırat'la Dicle'nin arasında filan bir yerlerde, evet öyle bir yerde kapışacağız.
Neresiyse artık yani. Hı hı.
Yani sonuçta başlarına ne gelecekse işte orada gelecek tabii.
Gelecek diyorsunuz. Evet Süleyman Hocam. Ha buyurun Hasan Hocam buyurun.